Herkese iyi akşamlar ve beşinci haftanın maçları birazdan başlayacak. Finallerden önceki son maç ve beklenen derbi Vamos ve Medeniyetler arasında gerçekleşecek. Şu an stat yavaş yavaş dolmaya başladı. Ve, ve turnuvanın yıldızlarından, eski turnuvaların tabii, Edip Başkeser, kendisi de bu hafta ziyarete gelmiş sanırım. Edipciğim hoş geldin.
Hoş bulduk Mustafa.
Seni göremiyoruz turnuvalarda. Sakat mısın yoksa?
Evet, ayağım sakat. Çapraz bağ ameliyatı oldum ama ortam çok güzel. Sahaya girince her şeyi unuttum.
Geçmiş olsun. <laughs> Peki takımları tanıyor musun şimdi Vamos ve şey arasında Medeniyetler?
İnsanın oynayası geliyor gerçekten. Takımları tanıyorum. Evet. Erken final gibi bir maçmış galiba.
Evet.
İki takımda da çok sevdiğim arkadaşlarım var.
Skor tahminin var mı?
Skor tahminim e, karşı taraf
Karşı taraf dediğin Vamos.
e, Vamos.
Evet.
Vamos'un bugün yenileceğini düşünüyorum ama finali alacağını düşünüyorum.
Ama finale kesin çıkacak.
Yok. Fin, yani kupayı Vamos'un alacağını ama bugün Vamos'un kaybedeceğini düşünüyorum.
Ha, anladım. Tamam, teşekkür ediyoruz.
Hadi başarılar.
Ve sahalar ısın, e, oyuncular ısınıyor. Teknik direktör burada. Fikret abi.
Evet kardeşim.
Abi maç ne olur bugün?
Ya güzel bir maç olacak. Rakibimiz çok iyi bir rakip, güçlü rakip. Favorilerden. Biz de favorilerdeniz.
Evet.
Zevk, zevkli güzel bir maç olacak.
Erken final gibi bir şey.
Bol gollü olsun, seyirciler de zevk alsın.
Aynen. Başar, şimdiden başarılar.
Çok güzel olacak inşallah.
İnşallah. Ve sahanın diğer tarafında Vamos. Erken final öncesi ısınıyorlar. Gençler. Gençler size sesleniyorum. Hello. Size sesleniyorum ha. Kendini tanıtır mısın önce?
Ben Ali Bilgin.
Ali Bilgin, bugün maç ne olur? Rakibiniz çok güçlü.
Her zaman olduğu gibi yine kazanacağımızı düşünüyorum.
Hadi inşallah. Skor tahminin var mı?
Skor yine üç bir biter diye düşünüyorum.
üç bir. Hadi başarılar.
Abi.
Teşekkür ederim. Gökhan, maç ne olur? Bugün Medeniyetler'de beklenen derbi.
Aa, vallahi bugün beklenti güzel ya. Berabere biter gibi.
Berabere mi?
Bakalım. Evet, bize yeterli.
O da o da çok iyi bir sonuç.
Biz lideriz.
Her iki taraf.
Bize yeterli.
Hadi inşallah başarılar.
Evet, benden önce e, bazı hakemlerle alakalı problemler olmuş sanırım, itirazlarla alakalı. E, benim bazı ana kurallarla alakalı bir şey söylemek istiyorum. Taç atışlarında ayak kalktığı an el değiştirir. Ayrıyeten kol doğal konumundaysa, ceza sahası içerisinde olsa bile penaltı değil. Kendi rakibinden sekip eline de- değerse herhangi bir ihlal yok. Bununla alakalı bana itiraz istemiyorum.
Onun dışında başarılar diliyorum. Bravo hakem.
Ee, başarılar diliyorum. İnşallah güzel bir maç olur. Hakemin destekçisiyiz bugün. İsmail abiye başarılar.
Ahmet benim kuzenim, amcamın oğlu, aynı zamanda hakemin de bodyguardı.
İsmail hoş gelmiş. Oo, <laughs> bugün maç ne olur İsmail bugün?
Ya bugün dostluk kazanır çünkü iki takımın da iddiası yok. Evet.
İddiası yok mu?
Evet, bugün inşallah kazanmak için buradayız. İbrahim abime sahayı dar edeceğim.
Totti, Totti. Bugün Totti misin yoksa Sabri Sarıoğlu mu?
Bugün Apo için oynayacağız.
Kimi? <laughs> Hadi inşallah. Ve Mehmet Deveci abimiz de teşrif etmiş bu hafta. Abi neler düşünüyorsun turnuvanın beşinci haftası?
Evet, teşekkür ederim ilginiz, alakanız için. Öncelikle katılım gösteren bütün takım kaptanları, sponsorları ve takım oyuncuları kardeşlerime başarılar diliyorum. Anılarım tazelendi. iki bin dört, iki bin beş, iki bin altı yıllarında biliyorsunuz burada biz gene böyle bir organizasyon yapmıştık.
Evet, ben de vardım o zamanlar.
Ahmet Devlet'in yönetiminde bu sahaların gençlerimize açılması için o zaman da mücadele etmiştik. Şimdi de aynı mücadeleyi verdik. Ve elhamdülillah böyle bir gençleri bir araya getirmenin mutluluğunu yaşıyorum. Yani yeni seçilen yönetime bu yaptıkları organizasyon için hakikaten teşekkür ediyorum kendilerine. Büyük bir şey yapıyorlar. Bu az bir şey değil. Kendilerini tebrik ediyorum. Sana da teşekkür ediyorum arkadaşlara.
Tam ben teşekkür ederim. Bizi
Çok çok.
Medeniyetler Spor çok iyi bir fırsattan yararlanamadı. Ve Vamos atakta. Aa! Çok iyi bir şut. Az farkla avuta çıkıyor. Mehmet Çakmak topu aldı. Fikret abi, Fikret abi kaleyi karşı karşıya karşı karşıya. Vuruş ve gol. Az farkla dışarı çıkıyor. Fikret abinin ceza sahasının dışındaki vuruşunda. Maçta bir birlik eşitlik devam ediyor. Medeniyetler korner atışı kullanacak. Gökhan kaleciye karşı karşıya vuruş. Az farkla.